Merhabalar. Bugün sizlere Robi Kurtar Bizi kitabından bahsetmek istiyorum. Yazarı Faruk Yıldız, Yayın Evi Erdem Çocuk. Kitap 127 sayfa. Ömer ve Arda yakın arkadaşlar. Arda 12 yaşında, bozuk eşyaları tamir etmeye meraklı ve çok başarılı. Ömer iyi bir yazılımcı. Ömer Arda'yı robot tasarım yarışmasına katılmaya ikna eder. İki arkadaş aylarca uğraşıp bir robot tasarlar. Robi adında doğa dostu ve yapay zeka destekli bir robot yaparak yarışmada birinci olurlar. Böylece ülke genelinde yapılacak finallere de katılmaya hak kazanırlar. Ama hiç beklemedikleri bir şey olur. Robi kaçar. Robi'yi bulduklarında parçalara ayrılmış haldedir. Sadece hafıza kartını kurtarabilirler. Bu ekip öğretmenlerinin de yönlendirmesiyle Bilim Vakfı'nın düzenlediği Teknoloji Yaz Kampı'na davet edilirler. Kampa gittiklerinde gördükleri robotlar, kullanacakları araç gereçler ve çalışma atölyeleri iki arkadaşı büyüler ve çok heyecanlandırır. Yeni Robi'yi tasarlamaya başlarlar. Bir sabah garip bir rastlantı sonucu mavi şapkalı kız Ayşe ile tanışırlar. Doğa meraklısı Ayşe sayesinde kampta şüphelendikleri bir olaya tanık olurlar. Ve asıl macera bundan sonra başlar. Peki ne mi olur? Devamı kitapta. Robi ve bu üç arkadaşın yaşadıkları olaylar 9 ile 12 yaş arası macera seven her çocuğun ilgisini çekecektir. Dili oldukça sade, ortalama 5'er sayfalık bölümlerden oluşan bu kitapta arkadaşlığın yanında teknolojinin kullanımı, çevre kirliliği, yapay zeka, nesli tükenen hayvanları koruma gibi konulara da güzel değinilmiş. Kitap okumayı sevdirecek, merak uyandıran ve faydalı bilgiler de içeren bir kitap arıyorsanız bu kitabı siz de çok beğeneceksiniz. Şimdiden keyifli okumalar.